Osman Oğuzhan Güneş, Karlı Metal firmasının sahibiyim. Sektörde metal ve mühendislik plastikleri ile ilgili satışlar yapıyoruz. Aynı zamanda talaşlı imalatlarımız var. bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri piyasadayız. E, Kuruluşumuz Perşembe Pazarı'ndan Karaköy, İkitelli, Bayrampaşa şubelerimiz mevcut. Müşterilerimize bu şekilde destek olmaya çalışıyoruz.
Peki şimdi birazcık da Oğuzhan Bey fuar sürecini değerlendirelim. Şebinhisar Expo iki bin yirmi dört ilk yılında e, tabii ki Şebinhisarların yoğun bir katılımı var. Belediye başkanımızdan tutun birçok hemşeri burada. Ama e, İstanbul farklı bir dünya. İstanbul zaten dünyanın merkezi. Bütün dünyanın kabul ettiği noktada. Böyle bir fuarın, daha doğrusu bir dernek olarak fuarı e, İstanbul'da ilk yılında ayağa kaldırmak e, nasıl bir vizyon kazandırıyor acaba?
Başkanımızın bu fuarı düzenlemesindeki en büyük şey hemşehrilerimizin birbirlerini tanımasıydı. Ee, Biz burada ticaretimizi geliştirmek adına hem de birbirimizi tanıma, kaynaşma sürecini yaşadık. Çok büyük bir katılım da oldu. Çok büyük bir misafirlerimizi de ağırladık burada. Kendimizi tanıtma imkanı da bulduk. Aynı zamanda yeni müşterilerle de tanışma şansımız oldu. İmalat sürecinde nasıl kendimizi geliştirebiliriz onlarla ilgili de süreçleri yaşadık. Ya ben bundan dolayı hem ŞebinSİAD'a hem de Müjdat Başkanımıza çok teşekkür ederim.